Fakat bir de Nabi merhumdan suya dair, suyu esas alan bir hikmet beytini e, anmak gerekir. Diyor ki, misali ab ederiz nikü bedle amizeş. Bu kârgehte muayyen mizacımız yoktur. Şimdi suya bambaşka bir bakış açısı. Başka şeyler söylüyor. Yine suya bakıyor ama bu kadar aşıkane e, söyleyişlerden farklı. Yine su esaslı. Başka bir şey söylüyor Nabi merhum. Diyor ki biz su gibiyiz. Yani su gibi olmak lazım. Klasik şiirimizin e, yani tavsiyesi böyle gelir. Yani biz böyleyiz filan der ama asıl maksat övünmek falan değil haşa. Olunması gereken resmi çizer. Su gibiyiz. Peki ne alakası var? Şöyle, misali ab ederiz <clears throat> nikü bedle amizeş. İyiyle de kötüyle de geçiniriz. Kimse bize batmaz. Su öyledir çünkü. Suya ihtiyacı olmayan kimse yoktur. İyi insanlar da kötü insanlar da onu hasretle bekler ve onsuz olamazlar. Ancak o renksizdir, kokusuzdur, şekilsizdir, iddiasızdır. Kuyuya akıverir, bir kaba koyarsın şeklini alır, görünmez renksiz olduğu için. Yani yumuşaktır. Fakat o yumuşaklıkta öyle bir kuvvet gizlidir ki sen onu kılıçla kesemezsin. Sen onu kurşunla vuramazsın. Sen onu sıkıştıramazsın. Hiçbir şey yapamazsın sen onu. Ama onsuz sen ölürsün. O ise sana her şeyi yapar. Varlığıyla hayattır, yokluğuyla ölüm. Hatta bazen varlığıyla da ölümdür. Cuşu huruşa geldiği zaman transatlantikleri yutar. Dev gemileri yutar. Bir damla su donduğu zaman genleşecek saha bulamasa kayayı patlatır. Muazzam bir gücü vardır. Ama görünüş itibariyle renksiz, kokusuz, iddiasız, aşıkı o. <laughs> İyi insan su gibi olmalı, herkesçe aranmalı, herkesçe özlenmeli, herkes ona ihtiyaç duymalı. Ama o bigane, o gurursuz, kibirsiz efendim, alçağa akar, dökülüverir, öyle olmalı diye tarif etmişlerdir.